Evet İnci, bir psikolog olarak ruh sağlığı yerinde olan bir çocuk yetiştirmek için ne yapıyorsun? 3 şey söyler misin?
Ruh sağlığı yerinde bir çocuk yetiştirmek için ilk yaptığım şey bağ kurmaya öncelik veriyorum. Yemek saatinde, okul çıkışında yürürken ya da uyumadan önce o anlarda gözünün içine bakarak konuşuyorum ve tabletten, telefondan uzak duruyorum. Çünkü çocuğun ruhsal güvenliği ben görüldüm hissiyle inşa oluyor. İkincisi duygularını tanımasını sağlıyorum. Üzgün, kızgın ya da korkmuş olduğunda hemen düzeltmeye çalışmıyorum. Üzülme ya da abartıyorsun demek yerine evet bu çok zor bir duygu diyorum. Çünkü çocuk duygusunun geçerli olduğunu hissettiğinde kendini düzenlemeyi öğreniyor. Üçüncüsü mükemmel değil, yeterince iyi bir ebeveyn olmaya çalışıyorum. Çocuklar mükemmel ebeveynden değil, insani ebeveynden öğreniyor. Onu rol model almasını istiyorum. Yani hata yaptığımda özür diliyorum. Kendini affedebilen bir ebeveyn çocuğa da hata yapma hakkı tanıyor. Ruh sağlığı yerinde bir çocuk her zaman gülen bir çocuk değil ama duygularına yer açmayı bilen, sevildiğini hisseden ve kendine güvenen bir çocuktur.